Viranşehir ilçesinde kontrolden çıkan bir otomobil önce park halindeki araca ardından bir kafeye çarparak durabildi.
Olay gece geç saatlerde Viranşehir ilçesine bağlı Yenişehir Mahallesi'nde bulunan Tren Yolu Caddesi üzerinde yaşandı. İddiaya göre 24 yaşındaki İİ'nin kullandığı otomobil henüz belirlenemeyen bir nedenle kontrolden çıkarak yol kenarında duran bir araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan araç hızını alamayıp cadde üzerindeki bir kafeye girdi. Şans eseri o sırada kafede kimsenin bulunmaması olası bir faciayı önledi. Kazada sürücü İ ile yanında bulunan ZA isimli kadın yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen 112 acil sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaptıktan sonra yaralıları ambulansla Viranşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Hastane kaynaklarından edinilen bilgiye göre her iki yaralının da hayati tehlikesinin bulunmadığı ve genel sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazanın ardından olay yerine gelen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemleri alarak inceleme başlattı. Kazaya karışan araçlar çekici yardımıyla yoldan kaldırılırken olayla ilgili detaylı soruşturmanın sürdüğü belirtildi.